Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk. Sizler için Fahriye Evcen'in oğlu Karan ile annesinin fotoğraflarıyla Anneler Günü mesajını yayınladı. Yani resimde gördüğünüz Fahriye Evcen'in annesidir. Anneler Günü'ne yaklaşırken bizi biz yapan, kendi değerimizi her saniye bize hatırlatan, her koşulda güçlü olmamızı sağlayan, her adımda yanımızda olan canım annem. Sen her şeyin en güzeline, dünyalara değersin. Tıpkı tüm anneler gibi. Bu anneler gününde biz yine hep beraber olacağız. Annem biz, çünkü biz buna değeriz. Böyle arkadaşlar, Fahriye Evcen annesinin Anneler Günü'nü böyle kutladı ve diğer arkadaşların, yani diğer ünlülerin nasıl kutladığını bilmek istiyorsanız benim sayfama, benim videolarımı beğenip ve kanalıma abone olup bildirimleri açmanız gerekli arkadaşlar. Ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Ve Fahriye Evcen'in de yeni projesi olan L'Oreal Paris'in Biz Buna Değeriz adlı yeni bir resmi, yeni bir dergisi olacak arkadaşlar. O resimleri de sizler için sunacağız. Takipte kalın ki siz de kaçırmayın. Fahriye Evcen'den son durumları sizler için paylaşalım arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum. Takipte kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.